Diyorum. Bizi kırmadınız, buraya geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir buluşma oldu bu bizim açımızdan. Umarım sizin açınızdan da öyle olmuştur. Şimdi sözü Yasemin Hanım'a veriyorum.
Teşekkür ederim Nigar. Nigar teşekkür etti ama ben özellikle ekstra tekrar teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok böyle yoğun bir dönemimdeyim ama böyle dönem dönem enerjimin azaldığı, gülümsememin azaldığı bir anlardan, günlerden geçiyorum. Ciddi bir tempolu bir dönemdeyim. Fakat şu an sizlerle birlikte ve bizim 2024'e merhaba demek istediğimiz, birlikte merhaba demek istediğimiz bu davetimize katılımınızla birlikte gerçekten hem enerjim çok yükseldi, çok mutlu oldum. Tekrar tekrar hepinize teşekkür etmek istiyorum öncelikle. 2023 aslında hem ülkemiz için hem belki bizler için hem de dünya için gerçekten sıkıntılı geçti. Ve şimdi 2024'e umutla bakmak istiyoruz hepimiz. Çok güzel gelsin istiyoruz. Herkese iyilikler, güzellikler getirsin istiyoruz. Kariyerde başarı, kazanç getirsin, sağlık, mutluluk, keyif getirsin istiyoruz. Hem bizlere, hem ülkemize, hem de aslında dünyaya. 2023'te geride bırakalım ve unutalım diyoruz. İnşallah daha güzel gelecek. Ben umutluyum. Ülkemiz için de umutluyum bu arada. Tabii medikal estetik hekim kimliğimin yanı sıra aynı zamanda Medikal Estetik Tıp Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olduğum için birazcık medikal estetik sektörüne farklı alanlardan da bakarak burada öncelikler belirliyoruz. Belirlediğimiz bu önceliklerde aslında hasta güvenliği bizim için ilk sırada, hekim olarak ilk sırada gelen konudur. Biz tıp fakültelerinde ilk öğrendiğimiz cümle budur. Zarar verme. Tedavi etme gerekirse ama zarar verme hastaya. Biz bu anlayışla alanlarda hekimlik yapmaya başladık. Biz o kültürle çalıştık yıllarca. Ben 30 yıllık doktorum ve hep yaklaşımım bu şekilde olmuştur. Hastalarıma da, etrafıma da, sevdiklerime de. Bu nedenle de 2024 için kendime ve derneğime belirlediğim bazı hedefler var. Bu hedeflerden bir tanesi aslında medikal estetikte merdiven altıyla mücadele. Gerçekten şu anda otoriteler de bu konuda ekstra bir hassasiyet içinde. Ne güzel ki seslerimiz ulaştı. Onlar da tabii biraz pandemi, biraz deprem derken bir yoğunluk içindelerdi. Ama şu anda bu alanda çalışmalar hızla devam ediyor. Birlikte yol almayı da teklif ettik ve bu anlamda birlikte çalışmalar ve çalıştaylar da planlıyoruz.
Bunun yanı sıra tabii ki merdiven altının getirdiği farklı sorunlar da var. Alan gerçekten çok dikkat çeken bir alan ve herkesin rağbet ettiği bir alan. Teknolojisiyle, sermayesiyle, firmasıyla, doktoruyla, sağlıkçısıyla ya da sağlıkçı olmayanıyla. Bakıyorsunuz her meslek grubundan herkes bir şekilde estetiğin içinde, yatırımcı olarak belki. Doğru yapıldığında bunda bir sıkıntı yok zaten. Hiç yok. Ancak yolu doğru çizmek lazım. Burada özellikle merdiven altının getirdiği bir sıkıntı da şu ki, tabii ki kendilerini gösterebilmek adına, belki tabii ki orada belki bilgi eksikliği ya da farklı şeylerden de kaynaklanan abartılı bir işlem merdiven altıyla beraber ya da belki bizlerin de hekimlerin de yaptığı abartılı uygulamalar. Bunları birazcık durdurmak zorundayız bence. Neden? Çünkü bu abartılı işlemler, doğallıktan uzaklaşma bir müddet sonra bence bir halk sağlığı problemi haline gelecek. Algı bozukluğuna yol açacak, kontrolden çıkacak. Buna bir yerde biz alanın otoriteleri olarak, hekimler olarak bence dur demeliyiz. Bunu hastalarımıza doğru anlattığımızda, ifade ettiğimizde, tabii ki bizim hastalarla buluşmamızda en büyük etken sizlersiniz. Sizler de bunu bu şekilde ifade ettiğinizde, biz birlikte hareket ettiğimizde bu yol aslında bence çok hızlı gidilecek bir yol olacak. Benim temel 2024 için dediğim gibi hedefim estetikte doğal dokunuşlar. Zaten aslında dünyada da ülkemizde de trend bu yönde gidiyor. Doğal dokunuşlarla gidiyor. Artık eskiden olduğu gibi elinde bir fotoğrafla dudağımı böyle yapın diyen olmuyor. Doktor hanım çok az, çok az doğal bir dudak yapın bana. Bu talepler geldikçe biz de çok daha keyifli, mutlu, ne istediğini bilen bir hastamız olduğunda, farkındalığı yüksek bir hastamız olduğunda tabii ki daha rahat çalışıyoruz. İşimiz daha rahat oluyor. Bizlerin de görevi, bize düşen de, sizlere düşen de aslında hepimizin ortak görevi bu estetikte doğal dokunuşu yaygınlaştırmak, bu algıyı oturtmak ve algıda bu kontrolü sağlamak diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün böyle keyifle burada bir arada keyifli vakit geçirelim istiyorum. Sizleri görmek her zaman çok güzel. Teşekkür ediyorum tekrar katılımınız için. 2024 trendlerinde özellikle hashtag olarak da belirlediğimiz estetikte doğal dokunuş bizim için kıymetli bir bakış açısı. Sizlerin de yer vermesi beni mutlu eder. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Doğaldan kastınız lütfen bahsedebilirsiniz.
Tabii anlatabilirim. Aslında böyle hani sorular olursa yanıtlayabilirim de. Doğal dediğim şey şu aslında. Estetikte doğal dokunuş nedir? Bizim önceliğimiz cildin kalitesini artırmak. Tabii ki bazen yapılandırıcı tedavilere de ihtiyaç duyuyoruz. O zaman onları da yine kararında uyguladığınızda bir sorun yaşamıyorsunuz. Bunlar dolgular, botokslar gibi uygulamalar ya da ip uygulamaları. Onlar biraz daha yapılandırıcı, şekillendirici tedaviler olabiliyor. Fakat bunun yanı sıra bizim doğal dokunuş dediğimiz doku kalitesini artıran, ciltte nemi artıran, ciltte kolajeni uyaran, parlaklığı, sıkılığı artıran uygulamalar. Örneğin geniş gözenekleri daraltan, böylece sarkmayı engelleyen, aslında bir anlamda koruyucu hekimliği destekleyen dokunuşlardan bahsediyorum. Bunlar neler olabilir? Son dönemde tekrar popülerliğini kazanan lazer teknolojileri, ısı teknolojileri, radyo frekanslar, ultrason dalgalarıyla yine ses dalgalarıyla tedaviler, lazer teknolojileriyle kolajen uyararak cilt gençleştirmeler. BBL mesela bu anlamda inanılmaz güzel bir teknoloji. Çoklu fayda sağlayan bir tedavi çünkü. Hem ciltte parlaklık, canlılık sağlarken hem aynı zamanda doku sıkılaşması, geniş gözenekte daralma ve bunların neticesinde ciltte toparlanma sağlayabilmekte, jawline hattında bir keskinleşme sağlayabilmekte. Evet, bir dolgu gibi bunu sağlayamayabilir ama her kadının jawline hattında böyle bir belirginliğe ihtiyacı var mı? Yok. İhtiyacı olmayan bir insanın sırf moda uygulama diyerek buna gelip talep yaratması doğru mu ya da uygulama yapması hekimin doğru mu? Bence değil. Yani orada yüzü doğru okumak. Benim hep özellikle belirttiğim bir cümledir. Her yüz ayrı bir tuval. Doktor bunu yüzün şekline göre, kişinin yaşam şekline göre, kişinin beklentilerine göre, kişinin mevcut hastalıklarına, cilt yapısına, genetik yapısına göre şekillendirebilmeli. Tabloyu öyle çıkartmalı. O zaman kıymetli, güzel ve doğal oluyor zaten. Şimdi ben de 53 yaşındayım. Dolayısıyla tabii ki bu hizmetlerden kendim de yararlanıyorum. Meraklıyım, ilgiliyim. Hem yapmayı seviyorum bu uygulamaları, alanda çalışmayı seviyorum. Hem de tabii ki kendim de aynaya baktığımda kendimi iyi hissetmek istiyorum. Ama başka bir Yasemin istemiyorum aynaya baktığımda. Ben kendimi memnunum, seviyorum. Olanı daha doğal bir şekilde hem korumak hem geleceğe anti-aging tedavilerle Daha iyi taşımak istiyorum. Hatta öyle anti-aging tedaviler var ki sizi oradan geriye de alabiliyor. Yani gençleşmeyi de sağlayabiliyor. Sadece bunları dolgu botoksla yapmıyoruz. Mesela gençlik aşıları, yani hyaluronik asit enjeksiyonları, polinükleotitler, peptitler, son dönem popüler kök hücreler, egzozomlar. Ama tekrar söylüyorum ki her kişi özeldir. Kişiye özel tedavi, kişiye özel planlama gerektirir medikal estetik alanı. Dolayısıyla ben estetikte doğal dokunuş derken hem bunu hem de kişiye özeli kastediyorum aslında. Çünkü evet, gençlik aşısı çok güzel bir uygulama. Ama herkesin ihtiyacı aynı değil ki. Yani sizin ihtiyacınız farklı, sizin ihtiyacınız farklı. Size gençlik aşısı yapalım derken size işte gözaltı gençleşme tedavisi yapalım diyebilirim. Anlatabiliyor muyum? Yani burada hastayla hekim arasındaki o ilişki özel olmalı diye düşünüyorum.
Yani ısmarlama gelmemeli.
Ben evet doğru bulmuyorum. Bu benim şahsi fikrim. Bence medikal estetiğin geleceği de buna bağlı. Yani eğer biz bu yolda, bu doğrulukla çalışırsak hepimiz, ben medikal estetikte dünyada zaten şu anda çok iyiyiz. Çok çok daha iyi olabiliriz. Merdiven altı mücadelesini başarıyla sonuçlandırabilirsek biz dünyada şu anda ilk üçe çok rahat gireriz. Çok net gireriz. Çünkü hem çok donanımlı sağlık kuruluşlarımız var. Hem çok donanımlı hekimlerimiz var. Hem bu alanda bizleri destekleyen hastalarımız var. Yani ama mücadele ve evet doğru yönetmek bu algıyı hepimizin bence görevi.
Peki estetik deyince dudak dolgusu, renklendirme, standart olarak bunlar akla geliyor ve sokaktaki 10 kadından 4'ünde, 5'inde bunların hepsini görebiliyorsunuz. Yani daha böyle göze görünen bir hareketle, yani sizin bahsettiğiniz şey biraz süreç gerektiriyor. Ama böyle tak bir kere gitti, dudağını doldurdu, işte tak yüzünü astırdı, kaşlarını kaldırdı şeklinde daha radikal şeyleri görüyoruz. Bunun sebebi nedir? Yani bu bir geçiş dönemi midir? Dünyada da böyle mi olmuştur? Yani sizin söylediğiniz şey evet çok daha farklı ve hala estetik algısı daha radikal hareketler.
Evet. Tabii şimdi aslında tabii ki çok güzel de bir soru ama biraz tabii aslında sosyolog, psikologların alanı. Çünkü altta yatan gerçekten çok farklı nedenler de olabilir. Dünyada böyle bir geçiş mi oldu sanmıyorum. Hani gördüğüm ülkelerde estetiğin özellikle işte İtalya'da, Fransa'da katıldığım toplantılarda, eğitimlerde gördüğüm Tabii biraz aslında evet dünyada da belli bir oranda oldu ama bizde biraz daha şöyle ilerliyor. Yani ben hani hiç Avrupa'da bunu duymadım. Fotoğrafla giden hasta ama bizde oluyor. İşte Angelina Jolie'nin fotoğrafıyla gelip bana aynı dudağı yapar mısınız? Ya da arkadaşının resmiyle gelip. Biz biraz daha bence bu anlamda bu alışveriş için bile geçerli aslında. Yani mağazadan alışveriş yaparken reyon görevlisinin hazırladığı kombini alarak mağazadan çıkar çoğu insan. Kendi kombin o başka bir hayal gücü gerektiriyor. O kadar derin bir konu ki belki eğitim sistemimiz, belki yetiştirilme tarzımız. Hani şu an düşündükçe bunlar aklıma geliyor. Hepsi etken olabilir. Ama değişebilir mi? Değişebilir. İnancım buna tam. Doğru anlatmak, üşenmeden, yorulmadan biz hekimlerin görevi. Bunu doğru anlatmak lazım. Evet, dudakta nemlendirme. Çıktığınız anda o kadar birbirine benzeyen yüzler, hele Nişantaşı bölgesi. Ben artık tabii alanda çok eskide olunca, aa şuradan çıkmış, aa buradan çıkmış diyebiliyorum yani. Bu hoş bir şey değil.
Yani klinikler insanların yüzüne imzalarını atıyor herhalde.
Şimdi evet, imza atıyor. Evet, biz hekim olarak imzamı atıyorum, imzamızı atıyoruz doğru ama bu imzayı atarken o kişinin yüzüne özel atmalıyız. Farklı olmalı diye düşünüyorum. Bizler de kendimizi geliştiriyoruz hekimler olarak. Biz de çünkü başladığımızda böyle değildik. İşte elmacık dolgularını öğrendik, nazolabiyalleri öğrendik. Bundan 25 yıl önce ilk defa. Ama sonra öğrendik ki yok ya, nazolabiyal dolgu yapılmaz yani. <laughs> Ancak genç bir hastaysa yaparsınız. İleri yaşta nazolabiyal dolgu yapmak, yüzü öne almaktan başka bir şeye neden olmaz. Çünkü oluğun oluşum nedeni. Aslında estetik, aslında hekimlik temelinde matematik bilgisi bence gerektiriyor. Sorunları yazarsınız, verileriniz bellidir elinizde ve sonucu ona göre belirlersiniz. Yani nazolabiyal oluk oluştu. Bu neden oluştu? Önce onu bulursunuz. Onu asıl nedeni tedavi etmek, asıl tedavi de anlık çözüm değil, uzun vadeli çözümü sağlar. Yani ben bunun olacağına inancım tam, çabalıyorum <laughs> bu konuda da.
Ben bir soru sorabilirim. Ben bir soru sorabilir miyim? Bu sorunun cevabını lütfen STK Başkanı kimliğinizle vermenizi rica ediyorum. Çeşitli defalarda turizme yönelik uluslararası konferanslara gidiyorum. Burada Medikal Estetik Derneği ile ilgili hiç kimse hiçbir bilgi yok. Oysa ki yaklaşık 10 senedir sağlık turizmi ile ilgili ciddi paneller düzenliyor. Burada niye yok Medikal Estetik Derneği? Bir bunu sormak istiyorum.
Araştırıyorum.
İkinci sorum
Hemen sorumu yönlendiriyorum. <laughs> Neden orada yokuz Ayşegül Hanım? <laughs>
ise şu, günümüzde özellikle Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetlerinde güzellik sektörü, estetik ve güzellik sektörü money washing dediğimiz kara paranın aklandığı bir sektör olarak da karşımıza çıktı ve yaşıyoruz da bunu. Burada Medikal Estetik Derneği'nin nasıl bir konumlandırması ve tavrı var onu öğrenmek istiyorum.
Tamam. Şimdi birinci soru için şunu söyleyebilirim. Biz tabii derneğimizi kurduğumuz yıllarda 2015 yılında, 2014-2015'te dernek kuruldu. Kurulduğumuz zaman verdiğimiz mücadele maalesef farklıydı ve o mücadele bizler için hayatiydi, alan içinde. O nedenle inanın başka bir konuya yönlenemedik. Ardından tabii ki bu süreç içerisinde biz hep merdiven altıyla ilgili mücadeleleri öncelikli kıldık. Dolayısıyla alanı aslında Türkiye'de önce kabul ettirmekle uğraştık medikal estetiği. Ardından şu anda son 1-2 yıldır görüyorum ki artık istediğimiz noktalardayız. Artık Türkiye'de medikal estetik oturmuş düzeyde. Bu arada bireysel olarak ve de dernek olarak Avrupa Estetik Derneği'nin doğal üyesiyiz şu anda. Yani biz Avrupa'da aslında kabul edilen bir derneğiz. Onayımız var bu anlamda. Onun dışında pek çok uluslararası kongrelerde Türk hekimleri olarak son 10 yıldır çok sunumlara imza atıyoruz. Oralarda konuşmalar bizlere veriliyor. Yani biz aslında dünyada her yerdeyiz. Fakat sağlık turizminde meydana gelen, yapılmış olan organizasyonlarda belki yer alamamışızdır. Bununla ilgili belki bize dönüş olamamıştır. Ama ben sağlık turizminin de Türkiye'de bu anlamda organizasyonlarının da yeni olduğunu düşünüyorum. Yani bu anlamda da çünkü çok kontrolden çıkmış bir durumdaydı.
Turizmin alt kırılımlarında yer alan bir şey, evet.
Ve alanın gerçek sahiplerinin bence elinde değildi.
Ellerinde değil.
Yani dolayısıyla
Ellerinde. Ama bugün havaalanlarında artık Give Hospital, Acıbadem falan açmış yerler.
çok güzel bir noktaya geldi artık. Burada işte evet bundan sonrası için birlikte yürümeyi biz de isteriz. Hatta bu anlamda görüşmeleri başlattık. Hatta biz 2023 kongremizde bunun için özel bir stand alanı yaptık.
Evet. Evet.
Ve şu anda Türkiye'deki 600 tane acentaya mail attık, gönderdik. Size bir alan yaratıyoruz. Lütfen burada yer alın dedik. Olur ki hekimler sizin gibi düzgün çalışan acentalarla, kapkaççılarla, günübirlikçilerle gelip de böyle hasta getirip onlarla iş yürümesin istedik.
Taksi şoförleriyle.
Yani legalite hayatımın her alanında çok önemsediğim bir şeydir. Doğru insanlarla çalışmak çok önemsediğim bir konudur. Tabii ki bu benim hassasiyetim. Zaten derneğimiz hassas bu konuda ama benim başkanlığımı yürüttüğüm dönemde ve sonrasında da bu hassasiyet katlanarak gidecektir. Yani birlikte yol alabiliriz kesinlikle. Ona zaten biz o kapıyı açtık.
Aslında evet.
Tamam.
Evet, aslında hani sadece şey yapmak değil.
İkinci sorunuza gelecek olursam, Maalesef öyle. Biz de basından tabii duyuyoruz, takip ediyoruz, görüyoruz. Ama dediğim gibi işte bunun da nedeni cümlemin ilk başında söylediğim gibi alan çok rağbet gören bir alan. Burada aslında halkın, vatandaşlarımızın da bir görevi var. Şimdi yani bir atıyorum trikoyu alırken açıp içini okuyup içinde ne kadar ne var, nasıl yıkanır, nasıl... Onu okuyorsa gittiği bir sağlık kuruluşunu da incelemek, araştırmak zorunda. Yani yüzüne bir işlem yaptıracak, bir enjeksiyon yapılacak, bir farklı dışarıdan bir ürün verilecek. Buna bakmak zorunda. Bazen bakıp bilip ama ucuzdu diyerek yaptırmayacak. Şimdi yani hani sorumluluk evet bizim, sorumluluk evet sizin ama bir o kadar da halkın da sorumluluğu.
Tüketicinin eğitilmesi gerekiyor.
Yaşadığım bir olaydır mesela, hasta geldi, dolgusunu erittirmek istiyor, bir yerde yaptırmış. Dedim hani neden yaptırdığınız hekime gidin, hekim eritsin. Hekim arkadaşım dedim bunu bilmek ister. Doğru olan ona geri dönmenizdir. Hani onunla bir konuşun, olur da o yapmak istemez. Siz hani bir aranızda bir sıkıntı. Seve seve yardımcı olurum ama öncelikle hekiminiz görsün. Doktor hanım yapan doktor değil dedi. Sonradan mı öğrendiniz dedi. Yo dedi. Biliyordum dedi. Niye gittiniz dedi. Anlamaya çalışıyorum. Hani mantık bulmaya çalışıyorum. Çok ucuzdu dedi. Yani kaldım yani. Hani ne diyeceğini bilemiyorsun. Maalesef böyle üzücü şeylerle karşılaşıyoruz. Bunlar olmamalı.
Sektörün DNA'sını korumak lazım yani.
Sorumluluk hepimizin. Halk sağlığı ben 30 yıllık hekim olarak önemsediğim bir konudur. Halkı bilinçlendirmek de önemli. İşte sizlerden bunu rica ediyorum. Yani gerçekten çok bence önemli bir konu. Biz de bize düşeni yapacağız. Hatta halk sağlığı kongreleri konuşuyoruz sürekli.
Yasemin Hocam, tam da bu noktada ihbar hattında duyarlılık nasıl gerçekten?
İhbar hattında duyarlılık diyelim. Çok yok. Çok yok maalesef yok. Biraz korkuyor herkes herhalde. Maalesef ki biraz korku ülkemiz.
Ya da bilmiyor olabilir hocam. Evet, belki bir daha mesaj vermek gerekiyor.
Yani belki tekrar ama şu da var tabii. İhbar hattına gelen biz bütün bilgileri biz iletiyoruz. Biz orada aracıyız. Çünkü biz STK'yız, otorite değiliz. Bizim bir yaptırımımız yok. Ancak bakanlığa ve tabip odalarına iletiyoruz. Onlardan da bu konuda
Ama bakanlığın da bu konuda sizinle paralel gittiğini ve yardımcı olduğunu söylemişti.
evet öyle oluyor. Yani daha da olmasını istiyoruz. Daha da mutluyuz. Olması için de bize düşenleri yapacağız. Biz Ankara'yla da sürekli görüşüyoruz. Sürekli yani ziyaretlerde bulunmaya çalışıyoruz. Olabilir.
Vücut uygulamaları var. Mesela medikal estetiğin içerisinde sadece yüz uygulamaları yok tabii. Vücut uygulamaları da var. Biz işte zayıflama, vücutta toparlanma, sıkılaşma, yara izleri, lekeler, vücuttaki gene çatlaklar, elastikiyet kayıpları, lokal yağlanmalar, her birinde de tedavi olanaklarımız var. Gerek teknoloji kullanarak, gerek enjeksiyonlarla, gerek sağlıklı beslenme alanında uzman diyetisyenlerimiz. Ben benim kliniğimde mesela diyetisyenim ve benim yine ekibimle birlikte böyle bir uygulamamız var. Bu alanda hizmet veriyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.